Bana bir işaret. Evet, bak. Biz petekle ilgili ne anlatacağız? Bugün peteğimizle ilgili daha detaylı bilgiler vereceğiz. Peteğimiz yetmiş santime elli santim yüksekliğinde, iki kademeli, çok düşük enerji sarfiyatı olup çok yüksek ısı üretebilen bir petek. Hızlıca başlayalım. Mesela gel bir ısıyı gösterelim. yüz derecenin üzerinde ısı üretiyor. Ne kadar enerji çekiyor? Gösterir misin? altı yüz bir watt. altı yüz watt. Saatte altı yüz watt enerji tüketiyor. Bu ebatlarda bu kadar düşük enerjiyle bu kadar yüksek ısı üreten bir ısıtıcıya biz rastlamadık. Ve çok da araştırdık, emin olun. Bakın bu da klasik bilinen, daha önce de bunun çekimini yapmıştık. İki kademeli, fanlı, ortalama altmış ile seksen derece arasında, doksan derece arasında ısı üretiyor. İkinci kademede bakın burada ne kadar enerji çekiyor? iki bin dört watt. iki bin watt elektrik tüketiyor. Yani çok basit bir hesaplamayla bu bir tane çalışırken bizim smart inverter peteğimizden üç tane çalışması gerekiyor. Ki yine bunun tükettiğini tüketemiyor. iki yüz watt daha eksik kalıyor. Şimdi bunu birinci kademeye alalım. Bu da iki kademeli. Bizim de peteğimiz iki kademeli. Bakın burada termostatı var. Burada da kademe ayarı var. Şimdi biz bunu birinci kademeye alalım. Birinci kademeye aldık. Bakın tüketim yarı yarıya düştü. üç yüz watt. Isıda bir değişme var mı? yüz derecenin üzerinde. Bunu birinci kademeye aldık. Birinci kademede. Bunun ısısı nerelere geldi? kırk beş altmış derece arasında değişiyor. Birinci kademede ne kadar tüketiyor? bin watt. Yani her ikisi de birinci kademede olduğunda bizim peteğimizden üç tane çalışması lazım ki bu ısıtıcılı fanın, fanlı ısıtıcının ürettiğinden daha fazla ısı üretiyor ama tükettiğinden daha az tüketiyor. Bak.
İkinci kademeyi alıyorum tekrar. İkinci kademeyi aldım. İsterseniz buradaki termostatla ısıyı ayarlayabiliyorsunuz. Bakın bu şu an kaç derecede attı. Şöyle bakarsanız çizgisi burada seksen derecede termostat ısısı. Biz yukarıdan yüz derecenin üstünde ısı alıyorduk. Bu yüz yirmi dereceye kadar gidiyor bu arada aynı zamanda. Şimdi bu petek mi daha tasarruflu ve daha çok ısıtıyor? Bu fanlı ısıtıcı mı daha tasarruflu ve daha çok ısıtıyor? Karar sizin. Görüşmek üzere.